Güvenli Günler Bülteni'nin 89. sayısından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Altuğ Kale. Merhaba Altuğ, hoş geldin.
Merhaba Ceren, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Bugün seninle oltalama saldırıları nasıl anlaşılır bunun üzerine konuşacağız biraz. Ama öncesinde seni tanımayan dinleyicilerimiz için kısaca kendinden bahseder misin?
Tabii, ismim Altuğ Kale. Lostar Bilgi Güvenliği Abone Departmanı'nda test ekip lideri olarak görev almaktayım. Siber güvenlik içerisinde birçok alana dokunma fırsatım oldu. Hem ofansif security hem de defansif security anlamında her iki alanlarda da projelerde çalıştım.
Çok teşekkürler. Şimdi bu oltalama saldırılarından zaman zaman bültenimizde bahsediyoruz. Aslında çok sık ele aldığımız bir konu. Çünkü biliyorsun dünyada hala en büyük siber tehditler arasında oltalama saldırıları gösteriliyor. Oltalama saldırısı nedir? Artık bilmeyen kalmamıştır. Phishing, oltalama saldırısı sürekli görüyoruz her yerde ama kısaca bir izleyicilerimize de hatırlatabilir misin?
Tabii. Senin de bahsetmiş olduğun gibi Ceren, oltalama saldırıları siber güvenlik tarafında en çok kullanılan atak vektörlerinden bir tanesidir. Saldırganlar genellikle bu atak vektörünü kullanıcıların parolalarını elde etmek adına veyahut da kullanıcılara bir zararlı link gönderip bu link üzerinden cihazlarına virüs bulaştırmak amacıyla kullanılmaktadır. Aslına baktığımız zaman eski bilindik dolandırıcılık yönteminin sanal ortama, dijital ortama geçmiş hali diyebiliriz oltalama saldırıları için.
Bir de eskiden bu oltalama saldırılarını tespit etmek çok kolaydı. Yani hani böyle Nijeryalı prenslerden gelen mesajlar, işte bozuk bir Türkçeyle atılmış mailler. Çok belli bariz anlayabiliyorduk. Ama artık daha zor, spesifik mesajlar atmaya başladı saldırganlar. Bu kadar bizi tanıyacak şekilde mesajlar nasıl gönderebiliyorlar? Nasıl bu e-postaları hazırlayabiliyorlar?
Sosyal medya üzerinde, LinkedIn profilimizde veyahut da daha önce hacklenmiş kurum, kuruluş, özel sektör firmalarının sızdırdıkları veriler doğrultusunda bu veriler dark web dediğimiz ağ üzerinde erişim sağlanıyor. Bu erişilen bilgiler doğrultusunda sizin hayatınızla ilgili, hobilerinizle ilgili veyahut da yaptığınız paylaşımlarla bilgi topladıktan sonra bu bilgi toplama yöntemine de OSINT, Open Source Intelligence yani açık kaynak istihbaratı yöntemi deniyor. Bu yöntemlerle özel bilgilerinizi topluyorlar ve sizin tarafınıza size aitmişçesine, sizi tamamen ilgilendiren bir konu hakkında bir kampanya başlatıp bu e-postayı sizin tarafınıza iletiyorlar.
Bu konuda benim arkadaşımın başına bir olay geldi. Bunların şirket içerisinde birbirlerine böyle puan, hediye gibi bir şey gönderdikleri bir sistem var. Benim arkadaşıma da yöneticisi böyle bir işte bonus puan hediye göndermiş gibi bir mail geliyor. Maile de çok bakmıyor. Zaten hep sık sık gelen bir mail olduğu için. Meğer bir oltalama mailiymiş. Mesela bu kadar hani şirket içi olan bir sistemi, o adamın yöneticisini falan bunları nasıl buluyorlar da bu şekilde mail hazırlayabiliyorlar?
Şu şekilde oluyor genellikle: iş platformları, bu Kariyer.net gibi bir platform olabilir veyahut da LinkedIn gibi bir platform olabilir. Burada yapılan paylaşımlar veyahut da daha önceden sızan veriler doğrultusunda bir şirkette çalışan profillerini ölçüp, gözlemleyip daha sonrasında ast üst ilişkileri çıkarılabiliyor. Veyahut da buradaki mail adresleri örneğin isim nokta soyisim şeklinde ise diğer LinkedIn kullanıcılarında da bu mail adresleri tespit ediliyor. Ya o mail adresinden gönderilir gibi sizin tarafınıza iletiliyor veyahut da tamamen kuruma ait özel bir e-mail yoluyla sizin tarafınıza iletiliyor ve bu şekilde sizin üstünüzden, yöneticinizden veyahut da şirketinizden bir mail geliyormuşçasına size bu zararlı mailleri iletiyorlar.
Geçenlerde bir konuğumuz anlatmıştı. Onlar da böyle şirketlerindeki farkındalık seviyesini ölçmek için çalışanlarına bir takım testler uyguluyorlar. 50 kişiye oltalama saldırısı ile ilgili bir kampanya oluşturuyorlar. 50 kişiye böyle bir hediye çeki bir tarzında bir mail gönderiyorlar. Sonra bir bakıyorlar ki 75 kişi kullanıcı adı ve parolasını girmiş. Hani bu nasıl oluyor diye bakmışlar. Meğer herkes maili işte arkadaşları da faydalansın diye başka şirketteki arkadaşlarına da iletmiş. Bu şekilde hani herkes komple oltaya düşmüş. Yani gerçekten çok garip bir milletiz bu konuda, özellikle yardımseverlik konusunda bu kadar da olmasak mı?
Kesinlikle, yani tabii ki iyi niyetten kaynaklanan bir durum özü düşünüldüğü zaman. Fakat tabii ne olduğunu bilmedikten sonra daha farklı zararlara yol açabiliyor böyle şeyler. Özellikle niyeti belli olmayan, %100 doğruluğuna emin olmadığımız bu tarz mailleri, içerikleri, kampanyaları farklı kişilerle paylaştığımız zaman biz de aslında birazcık iyilik yapmak isterken kötülük yapmış olabiliyoruz maalesef.
Artık bu oltalama saldırılarını tespit etmek çok zor dedik. Özellikle de bu yapay zeka, ChatGPT teknolojisi hayatımıza iyice girdikten sonra saldırganlar böyle daha spesifik şeyler oluşturabiliyorlar. Daha düzgün Türkçe ile mesajlar oluşturabiliyorlar. Biz bu mesajları, bu maillerin oltalama saldırısı olduğunu nasıl anlayabiliriz? Yani artık böyle çok bu konuda farkındalık sahibi olsak bile öyle bir mail alabiliyoruz ki hani phishing mi diye hiç düşünmüyoruz bile, o kadar gerçekçi oluyor. Sence bu konuda nasıl önlemler alabiliriz?
Şu şekilde tedbir alınabilir Ceren. Biz de bu testleri etik anlamlarda aslında gerçekleştirebiliyoruz. Ve gerçekleştirdiğimiz testlerde insanları panik havasına sokmayı amaçlıyoruz. İnsanlar genellikle hızlı düşündüğünde veyahut da bir etkiye hızlı bir şekilde tepki vermeye çalıştığında hatalara düşebiliyor. Veyahut da bu kişileri psikolojik olarak bir baskı altına almayı hedefliyoruz. Öncelikle gelen mailler okunduğunda veyahut da tıklanmadan önce bu kişi bana bu şekilde bir mail gönderir mi düşünmek gerekiyor. Örneğin ben seninle iletişim kurarken genellikle WhatsApp'ı tercih ediyorsam ve sana benden bir mail geldiyse bu aslında şüphelenilmesi gereken bir durum. Çünkü biz genellikle iletişimimizi WhatsApp üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında gelen maillerde kullanılan, yazılan dil çok önemli. Örneğin çok samimi arkadaşlarız fakat gelen maillerde ben bir şeyleri dikte etmeye çalışıyorum veyahut da seni bir şekilde psikolojik bir baskı altına almaya çalışıyorsam bunlardan şüphelenilebilir. Bunun dışında örneğin yöneticinizden iş yerinde bir mail geliyor. Fakat mailin uzantısı @işyeriniz.com.tr değil de @gmail veyahut da @hotmail şeklinde geliyor. Bu çok şüphe çeken bir durum olabiliyor. Özetle bahsettiğim konularda herhangi bir şüphe duyuyorsanız, örneğin bu e-posta gönderen kişiyi telefonla veyahut da güvenilir bir kaynaktan ulaşıp bana senden bu şekilde bir mail geldi, bu maili sen mi gönderdin? Veyahut da bunu bir kuruluş gönderiyorsa kuruluşun orijinal telefon numarasından kuruluşa ulaşıp oradan teyit edilmesi gerekmektedir.
Bir öneride de ben bulunayım. Eğer bir e-postanın phishing olup olmadığını anlamak istiyorsanız bir bilene sorabilirsiniz. Ben mesela bana gelen mailleri <laughs> sizin ekiplere sürekli ekran görüntüsünü alıp bunu siz mi gönderdiniz <laughs> diye soruyorum. Siz de bilen birine, bu konulardan anlayan birine bu acaba bir phishing e-postası mı diye sorabilirsiniz.
Tabii ki bu da önemli bir detay. Biz de tabii ki elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler Altuğ, bugün konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim keyifli sohbetin için ve tekrardan davetin için çok teşekkür ederim Ceren.
Herkese güvenli günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, güvenli günler.